Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağız. Yanımda kimse yok. Kendi başıma oynayacağım. Şöyle gidelim, birinciye girelim. iki dakika kırk beş saniye sonra hemen geleyim ben arkadaşlar. Hatta bir kere de V I P oluruz belki diye deneyelim. Başka boş var mı? Sonuncu. Sonuncu daha iyi arkadaşlar. kırk beş saniye kalmış çünkü. otuz saniye kaldı.
Ninja kaplumbağaların inanılmaz mutasyonuna hazır mısın? Kaplumbağalar yenilmez ninjalara dönüşüyor. Parçaları düzenle, mutasyonu tamamla. Sürpriz Ninja Kaplumbağa mutasyon figürleriyle sen de yenilmez ol.
dört, üç, iki, bir, koş. Güzel çıktı arkadaşlar chest. Kılıcımızı da alalım. En önemli şey kılıç arkadaşlar benim için. Ve yemek. Chestler mi yenilendi oradaki? Şurada şöyle giyelim şunları. Şöyle yapalım. Ya niye gitti bunlar? Her neyse arkadaşlar. Oradaki chest'i gördüm. Bu niye gidiyor ikide bir? Haritanın sonuna geldik iki dakikada. Pardon arkadaşlar, korna çaldılar. Orada fena bir kapışma olacak. Birbirlerine bir vursunlar. Biz de oradan ondan sonra Şöyle.
Yoğurtlu içecekler sahaya.
Diamond kılıç. Oh yeah.
Maça başla. Şimdi fotoğraf zamanı.
Ve diamond kılıç arkadaşlar. Videonun ismi belli oldu. Bunu kaybetsem de yayınlayacağım. Yani atacağım videoyu.
Ninja Kaplumbağalar Mutasyon. Mutasyon. İstediğin
Şuranın üstüne çıkalım.
Tak süper güçleriyle özel Ninja Kaplumbağanı yarat. Sana özel yepyeni ninjalar artık yenilmezler. Ninja Kaplumbağalar
Canımız da olsun. Belki burada chest de vardır.
My Little Pony ve Transformers'la kim olmak istediğini keşfet.
Yes.
Happy Meal'ındaki lezzetli domateslerin tadını çıkar. Dinozorların hayatta kaldığı bir dünyaya hoş geldiniz.
Oraya gidemeyeceğimizi.
İnsanlarsa bu dünyanın hakimi değil.
Seni küçük şey.
Disney Pixar'dan iyi bir dinozor. Sinemalarda.
Evet arkadaşlar. Böyle. Aha, bu orada canım gidiyormuş. Boş boş yere canım gitti ama öğrenmiş oldum.
Çocuklar merhaba. Ee, üç adım olarak karşınızdayız.
Aha, yine anladım.
Bizler sizin yaşlarınızda
Şöyle yavaş yavaş inelim.
bu arkadaşlığın sırrını size anlatacağız şimdi. Mesela püf noktalarından biri. Okulda bir sürü arkadaşlarınız vardır. O arkadaşlar arasında
Öldüm.
sizin böyle üstünüze gelen, sizi ezen bazı tipler vardır. Mesela. Ki sen çok iyi bilirsin o tipleri. Hayır.
Evet arkadaşlar, bir tane daha atalım. Çünkü öyle saçmalık olmaz yani arkadaşlar. Siz de gördünüz yani.
Gider ondan özür dilerdim. Zorbalık yapmazdım. Kankalık yapardım ona.
Hepsinde çok az kişi var. Şu
Çok belli ama. Çok çok yani sürekli çocukken hep dalga geçirirdim. Hep üzülürdüm, içime kapanırdım. Bunu kimseye söyleyemezdim.
az önce de Diamond kılıç bulduk.
Bunu böyle yardım edecek birini bulmamız gerekiyor. Benden de yardım istediğini
V I P biri ölmüş yanımızda arkadaşlar.
İbo'yu kırdığını fark etmediği zamanlar olmuştur. O zaman ben devreye giriyorum. Diyorum ki arkadaşım bak
Direkt şundan şuna koşacağım arkadaşlar. Ben bir durdurup hemen geleyim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Hay. Giyelim hemen. Şunu da al. Şunu da giy şöyle. Arkadaşlar hiç ortaya koşmayacağım. Ortada bir şey kalmamıştır zaten. Zaten neredeyse şey V I P'de olmuş kadar olduk.
Hadi. Burada bir tane chest vardı hatırlıyorum. Bu güzel oldu. Şöyle. Zaten arkadaşlar V I P gibi doğduk. Çünkü V I P'nin her şeyini topladık neredeyse. Ayakkabısı dışında. Aa, adamda hız eki var arkadaşlar. Kaç. Hatırlıyor. Ya buradan bir tek vurur, vurarak geçebiliyorum.
Saldırmayı bırak düşman pilotu. Bugün ortak bir düşmanla savaşmalıyız. Haksızlık da kimsin sen? Burada olmaması gereken biri. Ama bu toprağı olmamalı.
O adama ben gideceğim. Köşeye sıkışacak. Ha.
Hiç de onurlu değil.
O adam burada değilmiş. Şuradaki adama saldırırsam. Buradan ortaya çıktı. Onlar nereden, hangi şeyden girmiş olabilir? Buradan girmiş olabilirler. Evet arkadaşlar, bir dakika durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Kara Şövalyesi. Umarım bir daha çatışmada karşılaşmayız. Senin iyiliğin için.
Umarım deathmatch'e kadar gideceğiz. Bugün bize okul yoktu arkadaşlar. Öğretmenimizin hastaymış çocukları. O yüzden okula gitmedik.
Batman, cesur ve gözü pek. Su adamın korkunç macerası.
Aa, ikili chest var. Oo, bayağı güzel şeyler var arkadaşlar. Neredeyse arkadaşlar demir set olduk ya. Bu neydi ya şimdi? Tam derken. Evet arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gele gelelim. Yenemedim ama olsun. Arkadaşlar hepinize bay bay.